Şimdi şu soruda şunu vermiş. A B C D karesi bir de E F H G karesi. Demiş ki şunun alanı şunun alanı kaç katı? Şimdi A B C D karesinin alanını bulayım. İki kenar uzun çarpımı alanı verir. sekiz üzeri üç çarpı sekiz üzeri üç. Ben sekizi şöyle yazabilir miyim? sekiz nedir? üçün karesidir. sekizin yerine üçün karesini yazıyorum. Ne oluyor? iki üzeri üçün üçüncü kuvveti çarpı iki üzeri üçün üçüncü kuvveti. üç kere üç dokuz, iki üzeri dokuz, üç kere üç dokuz, iki üzeri dokuz. Şimdi ne yapıyorum? E, F, E, F, H, G üçgenli alanı buluyorum. Bir kenar iki kenar uzun çarpımı alanı verir. dördü de şöyle yazabilir miyim? ikinin karesi, evet. dördün yerine ikinin karesi yazıyorum. dört ne yapıyor? iki üzeri dört, iki. Çarpalım. Şunları çarp. iki üzeri sekiz, iki üzeri sekiz. Tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. sekiz, sekiz, on altı. iki üzeri on altı yazabilirim. Tabanlar aynıysa üstleri toplayabilirim. iki üzeri kaç olur? on sekiz. Ne yapmam lazım? Birbirine bölmem lazım. Kaç katını bul-, kaç katını olduğunu bulmam için. iki üzeri on sekizi kaça bölüyorum? iki üzeri on altıya. Tabanlar aynıysa ne yapıyorum? Şunu yukarı çıkartıp çıkartıyorum on sekizden. Çıkart ne olur? iki üzeri iki. O da eşittir dört. Sonuç ne olur? dört olur.